Selamlar, ben Sinan. Bugün MİSTİK'te orta koridor Lunox oynayan bir izleyicimi analiz edeceğim. Kendisi on yıldız sanırım, maç sonu göreceğiz. Videoya başlamadan önce eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Çünkü bu videoya elli beğeni gelirse tekrardan bir izleyicimi analiz edeceğim. Bu yüzden beğeniye abone olun. Şimdi öncelikle maça bakalım. Hanabi, Dyrroth, Hayabusa, Odette, Belerick var karşıda. Senin takımın Lunox, Gus, Thamuz, Mia ve Tigreal. Bir de takımında iki tane efsane var. Lunox versus Odette de Lunox'un paramparça etmesi lazım. Hem level dörtten önce çok güçlü, hem de level dörtten sonra Odette ulti bastığında sen de ulti basıyorsun. Zaten ulti dışında Odette'in hasarı yok. Yani çok bok gibi oynamazsan kazanman lazım. Rakipte Hayabusa ve Dyrroth var. Bunlara karşı kış tacı alman lazım. Odette'e karşı da counter oluyorsun bu sayede. Yani ikinci veya üçüncü eşya, ben olsam kış tacı alırdım. Büyük ihtimal üçüncü eşya. Geç oyuna direkt ulti ışından yaparak Hanabi'ye tek atabiliyorsun. Ee, sonra diğer ultin, yani ilk başta zıplayan ulti, ondan sonra e, Hanabi'yi tekledikten sonra yuvarlak ultini basıp e, hayatta kalabiliyorsun. Bence güzel bir karakter Lunox bu kompa karşı. Thamuz versus Dyrroth'ta Thamuz alıyordur. E, Gus da Hanabi'yi kesebilir senin gibi. Mia versus Hanabi ve Tigreal var. Yani okey ya, Tigreal kombosuyla beraber oynayabilirsiniz ikiniz. Şimdi maça geçelim. Adamlarda Belerick vardı dolaşımda. Ormanda Hayabusa vardı. Buraya gelmezler büyük ihtimal. Okey, buraya yardım etmen güzel. Yani erken oyunda minyon kaçırmayacak şekilde e, ormancınıza yardım edebilirsiniz. Ben eğer orta koridorsam bir tane yetenek basıp iki tane düz vuruş yaparak e, yardım ediyorum. X P'de oynuyorsam bir tane yetenek basıp üç tane düz vuruş yapıyorum. Yani minyonları kaçırmak istemeyiz. Okey, burada güzel oynuyorsun. Hem Belerick'e çok girmeden hem de minyonları alarak iki level oldun ama şu an dikkatli olman lazım çünkü eğer Hayabusa redden başladıysa şu an zıplayabilir. Ve büyük ihtimal Gus burada. Yani Gus diyorum, Hayabusa burada, yani mavide şu an. Bakın Gus'un mavide olduğunu nasıl anladım biliyor musunuz? Yani birincisi, yani sizin de böyle anlamanız lazım. İlk başta Belerick gelip buraya bakıyor değil mi? Bak şimdi Belerick'i göreceğiz. Bak Belerick buradaysa e, Hayabusa'nın büyük ihtimal redde olması lazım. Çünkü eğer siz red'e giderseniz, yani Hayabusa red'deyse ve sizin de red'e gitme olasılığınız var. Mia, Lunox ve Gus, tabi bunlar yani biraz karışık ama anladınız herhalde. Yani Hayabusa red'den başladığı için Belerick de onun yanında duruyor ki eğer siz Hayabusa'ya koşarsanız Belerick de yardımcı olsun. Ondan sonra bakın burada da mavinin orada sağ sol yapıyor, hani maviyi korumak istermiş gibi. Bak hem kafa atmıyor hem de mavinin orada dolaştığı için büyük ihtimal Hayabusa red'i kesti, şu an maviyi alıyor. O yüzden senin dikkatli olman lazım. Şu an ben olsam daha alta doğru oynardım. Şu an kötü bence böyle savaşman. Çünkü Hayabusa her an gelebilir yani. Odette ve Belerick'in seni kesme potansiyeli yok, evet. Ama Hayabusa gelebilir. Bir de çok hasar yedim boş yere. O Hayabusa üstteymiş.
Rotasyonunu bayağı merak ettim Hayabusa'nın. Şu an bir de gideceğim. Başka yapacak bir şey yok. Ay. Ölmeden çıkar mısın? Işından basman gerekecek. Yani burada level üç iken üstte yürümemen lazım. Peki neden diyorsan bir, Belerick'i burada görüyorsun. Yani adamlar Odette ve Belerick senin peşinden koşabilir. Mia rakibin kule altına kadar girmişken full can Hanabi ve Hayabusa var. Yani e, Mia'nın onları kesmesi imkansız. yüzde yüz ihtimalle ölecek. Yani sen üste yürüsen bile zaten Hayabusa ve Hanabi'yi kesemezsin, level üçsün. Yani ikisinin de canı full. Bir de Tigreal alta giderken Belerick üste geliyor. Yani buraya yürümen tamamen kötü. Lunox level dörde kadar e, çok güçsüz bir karakter. Yani e, koridorda bir versus birde güçlü rakip büyücüye karşı. Ama böyle gank atarken falan çok kötü.
あなた のと同じを感じます。
E, o yüzden level dörde kadar koridorda ölmeden durman lazım. Eğer böyle ormanda işte Gus, Tigreal, Nehir'de falan savaşırsa o zaman gidip arkadan vuracaksın. Şu an mesela alta ping atman lazım. Şu an ping abanmalısın. Basacağım mı? Çünkü Odette ve Belerick'i midde yürürken gördün. Çok geç ping attım bu arada. Bak. Şöyle alalım. Bak şu an haritaya bakman lazım. Chat'i kapattın, tamam.
あな た
Bak şu an altta Dyrroth'a kule altı girecekler. Gus da orada.
気を感じます。
Bak midde Odette'i gördün bak. Belerick'i de gördün şimdi. Minyonları alıp alt tarafa doğru yürüyorlar ya. Şu an senin direkt iki tane geri çekilip pingi atman lazım. Çünkü yüzde yüz gidecekler. Midde alacakları farm yok. O yüzden midde duramazlar Odette ve Belerick. Senin base olduğunu biliyorlar. Ve alta gidecekleri kesin. Şu anlık iki tane atan var. Yani rakip, yani sen base'deyken rakibin gittiği yönü pinglemen lazım geri çekil diye. Sen hala level dört değilsin. Neyse şu an e, buradan iyi dolaştın.
闇の中に。
Hayabusa burada mı? Değil. Kaplumbağa alıyorlar ama bunu salacağım. Mesela burada hiç durmaman lazım. Yok şu an kötü bence. Hayabusa level dört ultisi var. Hayabusa ulti basmadan öldü lan. Sen level dört oldun savaşın içinde. Keseceksin herhalde hepsini. Hmm. Oğlum adamlar o kadar kötü ki kazandınız lan buraya. üç versus dört. Gus hala gelmiyor. Midi falan ittiriyor. Odette'in ultisi yok diye. Okey. Gus kesti. Yani bilmiyorum, çok garip sekansı. Orada direkt hiç girmeyip e, mid'e dönmen gerekiyordu en başta. Ama ona rağmen Hayabusa ulti basamadığı için dümdüz ölüyor.
Tamam, burayı alacaksınız. Aa, Gus'un pençesi yok. Tamam, burada durman güzel. Tamam hadi git mi de. Git, canın yok, bir şeyin yok. Orta koridor ittir artık. Ya bu orta koridorda bazı arkadaşların da anlamadığı şey şu. Oo, Tigreal çok iyi girdi. Tamam, çok iyi. Ananı sikeyim, ne oldu? <laughs> Bir dakika. Neden çok iyi dediğimi anlatacağım. Bak şimdi Tigreal burada ulti basıyor ya. Şimdi ben burada şu an sarıdasın ama senin mora geçip kafa atman lazım ki yani ilk başta hasar ver. Ondan sonra sarıyla e, Odette geri dönüşünde hasarını azaltırsın diye. Yani şu an birinci yetenek kullanıp içeri gir. Sonra tekrardan birinci yetenek basıp hemen sarıya e, dönmen lazım. Çünkü Odette sersemden çıkar çıkmaz. Bak burada okey atlıyorsun. Hmm, bir dakika, sarının bekleme süresi ne kadar? Ben Lunox'u çok oynamadım da.
私は正義の守護者。
iki saniye. O zaman kötüymüş lan. Direkt sarıyla girmen lazımmış. Kötü olmuş. Yani ben böyle e, bir saniye ise falan direkt e, önce morla sonra sarıyla devam edersin diye düşündüm ama üç saniye ise oyunun erken aşamasında burası kötü. E, sanırım hiç girmemen lazım ya. Yok, sarı da basmaman lazımmış. Yani çünkü e, ikisinin de canı full, Odette ve Belerick'in. Yani sen sarı bassan bile çıkışında seni kesecekler. Yani önce Odette ulti basması lazım. Ondan sonra sen sarı basacaksın. Ama burada sarı da basamadan ölüyorsun. Yani siz benden daha iyi Lunox biliyorsunuz. Ben hayatımda iki kere falan oynadım. Yani tabii skill'lerini biliyorum ama çok ayrıntısına kadar bilmiyorum. E, o yüzden burada sarı ultinin dönmeyeceğini hesap edip hiç girmemen lazımmış.
裁くでしょう。
Şu an mesela daha geride beklemen lazım çünkü Hayabusa var. Hayabusa şu an sana atlayıp ulti basabilir. Adamlar zaten burada ittirecek ya. Sen ta kulenin arkasına bekleyip sonra adamların ittirdiği minyonu kesmen lazım. E, Thamuz'a yine ping atmıyorsun. Hayabusa ve Belerick altı indi az önce. Şimdi üste gidiyorlar. Hiç ping atmadan oynuyorsun yani. Orta koridorsanız her zaman ping atmanız lazım. Okey, Belerick çaldı. Ona dikkat etmen lazım. Mesela ben olsam şu an mora dönerdim ya.
正義の天
Birinci yetenek basıp mora döneceksin. Sonra eğer adamlar savaşırsa önce zıplayıp sonra sarı basacaksın. Sen ne yapıyorsun? Yok. Neyse bir dakika. Aa, kesiniz lan, güzel. Yani şuna yok dedim. Şu an sarıda bekliyorsun ya. Adamların zaten sana tek atma ihtimali yok. Hem Belerick var hem Odette var. O yüzden şu an direkt mora geçmen lazım. O yüzden burada Hanabi'ye girerken vakit kaybediyorsun. Bak tekrar bakalım.
支える使命があります。
Bak burada ışından basıyor. Bak senin şu an hala birinci yetenek basmıyorsun yani çoktan pembeye dönmüş olman lazım. Çünkü yani şöyle diyeyim. Yani şu an morun olsa iki saniye önceden direkt ulti ışınlanla Hanabi'yi keserdin. Bak o kadar yavaş oynadın ki anca kesin ama ona rağmen kazanıyorsunuz. Güzel. Skor on bire on olmasına rağmen siz bayağı önde olmanız lazım. Hem Mia durmadan Hanabi'yi kesti.
彼がやってきたの。
Hem de sen de iki bir üç oldun. Eşyaların nasıl acaba? Kaplumbağa var. Gus yine midi ittir ya. Yani burada yapacak bir şeyin yok. Mid'e gidip sonra kaplumbağaya döneceksin. Yani Gus'un arkasında duracaksın şu an. Çünkü kesebileceğin bir minyon yok. Ya senin bu maçta hep morda beklemen lazım.
混沌によるための壁なのです。
Hadi hareket et artık. Yani bak mesela ben tam morda beklemen lazım derken bu yaptığın harekette sarıda <laughs> beklemen lazım. Çünkü Belerick senin işine girene kadar bekliyorsun ya bak. Mesela şu an senin yetenek basıp hemen çalıdan çıkman lazım yani. E, ikinci yeteneğini basıp Belerick'e vuracaksın. Sonra geriye doğru yürüyeceksin. Neden? Sen burada bekliyorsun ki Belerick yanına gelsin.
攻撃から守
Yani Belerick şu an ulti bassa ne bok yiyeceğim mesela? Hani morda beklemen iyi dedim ama morda da bu şekilde beklemiyorsun yani adamın e, rakiple aranda bir boşluk olması lazım. Adam götüne kadar girdi, sen hala yani bilmiyorum. Okey, burada bekleyeceksin. Önce Belerick ve Odette'in kafa atması lazım. Ondan sonra sen ultiyle gireceksin. Sakın bir yandan mor ışından yapma şu an. Ya şu an Belerick'in ultisi olduğu için sen içeri girip sonra sarı ulti bassan bile Belerick üstüne durup ulti basabilir. Tigreal ee, şu an gir gir aynen. Iş- Ay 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 ay. Bir dakika. Tam girmen yeri söylüyorum. Bak. Tam dur, durduracağım orayı. Bak Tigreal şu an ulti basıyor ya, senin direkt e, ulti ve ışından yapman lazım. Sonra direkt sarıya dönüp diğer ultini basacaksın. Yani şu an kombon şu. Ulti ışından, ikinci yetenek, birinci yetenek, tekrar ulti. Ama sen o kadar çok bekliyorsun ki yani burada yaylana yaylana. Bak. Tigreal çok güzel pozisyon yakalıyor ya, senin direkt kafa atman lazım. Yok çok geç durduğun için Belerick'in ultisi geldi sana. Yani Belerick en uzak menzilden ulti bastı. Sen de biraz yavaş olduğun için Belerick'in ultisine öldün.
Yani arkadaşlar bu şekilde suikastlar oynuyorsanız çok hızlı düşünmeniz lazım. Direkt tankını sersem attığı an kafa atmanız lazım. Yoksa böyle girsem mi kalsam mı, aha tam şimdi gireyim falan derseniz bu şekilde yakalanıyorsunuz. Yani eğer bu tür oynayacaksanız Nana falan oynayın. Bu arada şaka yapmıyorum, Nana bayağı iyi. Yani rastgele skill basarsınız uzaktan. Ama böyle kafa atmalık bir suikastçı oynuyorsanız direkt anında infaz etmeniz lazım. Yani burada minyon bak e, şu an Thamuz'a ping at abi, ping at. Evet, ping de atmıyorsun. Yok, Thamuz yani hiç görüşsüz oynuyor. Yine Belerick'in ultisine bir ulti geldi. Onu da kesemediniz. Yani okey, minyonları kes. Burayı bir tekrar alalım. Şu an Sennatan Thamuz'u pinglememek. Bak midden Belerick yürüyor, Odette yürüyor şu an, yani yüzde yüz Thamuz'a gidecekler. Adamı yüz kere spamlayacaksın ki adam böyle gözü kapalı girmesin ormana. Yok, sen yine çok yavaş oynadın ya. Yok. <laughs> Yani bak e, mor ışından kombosu şöyle. Siz mor ultiyi basarken havada ışından basıyorsunuz ki yere indiğinizde hasar verin. Yani çünkü mor ultinin sonunda hasar veriyor. Bak sen mor ultiyi atıyorsun yine yarım saat bekleyerek. Sonra ışından basmaya çalışıyorsun. Onu da basamadın. Yani şu an bayağı işlevsizsin ya. Odette sadece ulti basarak e, senden daha çok iş yapıyor maalesef. Yani dediğim gibi bu tür yavaşlıkta oynuyorsanız Odette falan da iyi ya. Yani böyle ani hasar değil de devamlı hasar karakterleri daha uygun. Örneğin Lilia falan olabilir.
同じくらいの輝き
Üstte savaş varken minyon kesiyorsun. Okey, Gus kesti en azından. Şu an üstten ittirebilirsin bir dalga daha. Çünkü Mia mid'e gidiyor. Senin de şu an üste gitmen lazım. Şu an üç kişi hatta dört kişi mid mi oynayacaksınız? Evet, alt çalda büyük ihtimal Belerick vardır. Bak Dyrroth falan da orada. Neyse ki Tigreal Odette'i yakaladı. Tigreal bayağı iyi bu arada. Siz de biraz Tigreal'e ayak uydurursanız daha iyi olacak. Bir de bu Genius Wand'dan sonra, yani akıllı asadan sonra e, kar sopası alman lazım. Kış tacı yerine boksa.
混沌による攻撃から守るための壁なのです。
Ölmezsin herhalde. Tamam, bekle, sana ulti basana kadar sarıyı harcama. Eğer sana ulti basarsa sarıyla Hayabusa ultisinden çıkarsın.
Hadi. O kadar yavaş oynuyorsun ki bu arada, ayıp olmasın ama. Yani eğer Lunox'ta iyi olmak istiyorsan bu videoyu kesin izle. Bir de combo çalış yani, ben sana neler yapman gerektiğini söylüyorum. Ama böyle YouTube videolarından falan kombolarını izle. Yani Hayabusa sana ulti basıyor, sen iki saniye sonra sarı basıyorsun falan. O Tigreal yine çok iyi girdi. Yok yine çok geç girdim ve öleceksin herhalde. Bak abi. Şimdi burada. Bak Tigreal burada bekliyor ya. Senin şu an sarıya alma, ay pardon mora alman lazım mesela. Niye sarıda bekliyorsun? beş saniyen var. Yani Tigreal burada ulti basana kadar senin sarın dönmeyecek zaten. Burada direkt moru alman lazım. Yani şöyle, senin iki tane yeteneğin var diyelim. Hatta şöyle anlatayım size. Sen bir sınava gireceksin. Hatta Y K S sınavı diyelim. Senin bir tane yazan kalemin var sıkıntısız. Bir de ucu kırılmış kalemin var. İki tane kalem yani. Annen yanında getirmiş. Tabii sınavda başka kalem veriyorlardı, siz anladınız. Bu durumda hangi kalemi alırsın? Ucu olan ve düzgün kalemi alırsın değil mi? Gidip o ucu kırık kalemi almazsın. Ama belki sen şu an yarım saattir o ucu kırık kalemle bekliyorsun böyle. Bak bu dönene kadar zaten savaş bitti. Yok o kadar geç o düzgün kaleme geçiyorsun ki yani mora. Ee, bastığın an direkt ölüyorsun yani. E, morla içeri girsen Tigreal ulti bastığında. E, sonra sarın dönecek zaten savaşın devamında. Ama sen savaşa sarıyla gireyim diye beklediğin için giremiyorsun. Ay Gus yakalayamadı. Bir de hiç ışından kombosu falan da yapmadın. Yani Tigreal'in daha ne yapması gerek bilmiyorum. Ya büyücülerin iki işi var. Birincisi erken oyunda orta koridoru ittirip sonra sağ veya sola yardıma gitmek. Yani üst koridor veya alt koridora. İkincisi de tankın ulti bastığında, yani sersem bastığında e, rakibe vurmak.
いろいろな形。
Bu kadar. Sen ikisini de yapmadın pek. Abi üçüncü yeteneği bas artık çalıya doğru. Üçüncü yeteneği niye saklıyor mesela? Adamlar senin yüzünden kontestledi bayağı. Ay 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 ne yapıyorsun? Ay. Abi öyle bir mor var mı yani? Ultisi olan Beleri'ye kafa atıyorsun ve Belerick tek başına. Yani kestiniz falan ama böyle bir oynayış yok bak. Ta buradan alıyorum. Bak burada Beleri'ye yavaş yavaş skill atman lazım. İkinci yetenek, üçüncü yetenek. Üçüncü yetenek var mesela. Birinci yeteneğim var. Burada vurmuyorsun. Bak şimdi ultiyle kafa atacak. Bak bak kafa atışa bak. Yani Odette ultiyle takip etse, o da biraz daha hızlı oynasa şu an ölmüştün.
Tamam, sarı ultim var. Okey, git minyon temizle artık. Adamlar savaşırken girmiyorsun. Bari minyon temizle. Şu an üste gidip minyon kesmen lazım. Üste git, üste. Üst koridora niye gidilmiyor mesela? Bak Mia altta. Üst koridorda bir sürü minyon var. Sen burada sağ sol yapıyorsun. Ne olacak mesela? Şu an Mia'ya beş kişi gitseler ve Mia orada ölse ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Çünkü Lord ters tarafta zaten. Yani adamlar Lord'a gidene kadar on saniye sürecek. Mia tekrar doğar zaten. Yani sen şu an üst koridordan Mia'nın öldüğünden daha fazla minyon kaybettin. Yani gold kaybettin. Bak Hayabusa üstü ittiriyor. Bu arada hatırlıyorsanız benim dört beş gün önceki videom da bununla alakalıydı. Hani öncelik almayla falan. E yine hiçbir şey yapmıyorsun. Belerick ulti bastı. Oo. Neyse Odette'i kestiniz. Yok, çok yavaş oynuyorsun. Ay. Yani sen sadece duruyorsun ve adamlar sana bele skor veriyor. Bak mesela arkadaşlar, siz Lunox oynuyorsanız bu şekilde arkada duramazsınız. Hem Lunox böyle arkadan hasar veren bir karakter değil. İçeri girip ulti basmanız lazım. Bak böyle nişancı gibi Mia'nın yanında duruyorsun şu an. Bak hala duruyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Sonra gidip yine Belerick'ten hiçbir ulti basmadan ulti yiyorsun. Yani her şeyin var. Işınlarını son on dakikada hiç atmadın neredeyse. Ya bir kere attın sanırım oyun boyunca. Yani ulti basmıyorsun, tuşlara basmıyorsun. Neyse ki Odette'de çok hasar yok da seni kesemedi.
星の光を。
Okey, burada mor ultiyi iyi bastın. Ben direkt ışından basardım.
あなたの力は星のものとなりました。
Net. Hiçbir şey yapmadın. Yani maçta varsın ama yoksun.
星の光が
Neyse bakalım. Geç oyuna kadar bekleyelim. Çünkü Lunox'un asıl parladığı yer geç oyun. Yani full hasar çıktığınız için direkt tek atma ihtimali var. Hmm, Gus öldü. Siz bir de şansa bala Lord'u da aldınız. Okey, burada durup minyon keseceğim.
背く者には
Tamam, git minyonu ittir. Hayabusa gelirse bak mesela birinci yeteneğini kullanmaman lazım ki Hayabusa böyle geldiği an direkt sarıya dönebilesin. Tamam şimdi bas. Aynen. Keseceğim bu arada. Keseceğim. Hemen mora dönüp ulti bas artık. Helal. Bak yine bayağı yavaş oynadım. Buraya tekrar alalım. Bak burada basmaman lazım. Çünkü Hayabusa senin ma e, sarıya geçtiğini görmesin diye. Yani şu an morda beklemen lazım. Hayabusa bu yüzden içeri girecek. Sen de direkt birinci yetenek ulti basacaksın. Neyse bakalım. Yani burada Hayabusa çok yavaş oynuyor. Hiçbir şey yapamıyor. Güzel ulti burada. Burada direkt birinci yetenek ulti bas. Yani gidip yine araya ikinci yetenek falan sıkıştırıyorsun sarıdayken.
神聖なる掟は絶対なのです。
Yani neyse, her şeye rağmen Hayabusa hiçbir skill tutturamadığı için sadece ultiyle kesmeye çalıştı. Onu da sarı ultiyle engelliyorsun.
夜があるから
Neyse güzel güzel. Işından basamayacaksın tabii ki. Adam direkt sana tek mi attı?
夜がある
Hmm. Sanırım gördüğün an ışından basman lazım. Ultim falan da yok.
穏便はもう
Evet, tebrikler. Kış tacı falan da bu arada alsan hayatta kalırdın büyük ihtimal. Ama hiç kış tacı alacağını sanmıyorum. Şu an aldığın eşyalar full hasar. Neyse bakalım takımın geri kalanı seni taşıyabilecek mi?
正義は負けません。
Hadi koş bakalım. Şu an evet önce mid'e gitmen lazım çünkü Dyrroth ittiriyor. Normalde Gus veya Mia'nın orta koridor tutması lazım ama herkes üst koridora gittiği için mid'e tutmak zorundasın. Altıda Thamuz gidiyor, okey ya. İki kuleyi de tutmuş oldunuz. Şu an mesela üst çalıya gitmen lazım ama orada Hayabusa ve Dyrroth bekliyor olabilir. O yüzden sarı ultiyi alman lazım şu an eline. Al sarı ultiyi, almıyor, tamam. Evet. Helal. Aa, tam zamanda bir dakika bir dakika. Kışkırtma yedikten sonra bastı. Bak şu an neden morda bekliyorsun? Bak şu an rakibi görmüyorsun değil mi? Yani az önce Dyrroth'u gördün. Dyrroth bu çalıda bekliyor olabilir. Yani ya üste doğru gitti ya da çalı seni bekliyor. Sonra burada Hayabusa'yı da görüyorsun. Bak şimdi Hayabusa kendini gösterdi. Yani iki kişi burada olabilir. Sen hala morla bekliyorsun. Yani şu an çoktan sarıya geçmiş olman lazım. Sonra son saniye sarıya geçiyorsun ama yine Belerick sana ulti basıyor. Yani sen Belerik'in ultisine giriyorsun. Işından falan yok mu? Yani çok yavaş ya. Bak şu an sarıda olman lazım, tamam mı? Çünkü Dyrroth ve Hayabusa seni burada bekliyor olabilir. Sonra yürüyorsun bak, mor ulti basmıyorsun. Yani burada senin kafanda şu olması lazım. Ben hangi ultiyi kullanacağım ilk başta? Şu an burası çok dar alan olduğu için zaten moru kullanamazsın. Çünkü Belerick direkt ulti basar. Yani Hayabusa ve Dyrroth olayını anlattım zaten on kere. O yüzden senin kesinlikle şu an sarıya geçmen lazım. Bak mor basmadan direkt sarı, yani sarıya geçiyorsun. Yani moru boşu boşuna beklettin. Ama işte sarıya da çok geç geçince Belerik'in ultisini yedin. Bu yüzden burada vurduruyorsunuz. Yani kış tacı falan almayacaksın değil mi? Aynen full hasar git, aferin. Yani sarıyla falan güzel oynayabilsen kış tacına ihtiyaç yok da çok bekletiyorsun ultileri. Hangi ultiyi kullanacağını falan da kafanda belirleyemiyorsun. Yani her duruma göre hangi ultiyi kullanacağım diye savaşa girmeden düşünmen lazım. Yani ilk ulti hangisi olacak diye. Mesela örneğin burada Belerick var ya. Sen mor atamazsın ilk başta. İlk başta sarıyla e, oynaman lazım. Çünkü mor atarsan Belerick sana sersem atacak ve direkt tek yiyeceksin.
の調整が済みました。
Bunun gibi rakipteki karakterlere bağlı olarak e, düşünmen lazım. Mesela Lord doğdu senin takımın altta nedense. Ee, Hayabusa'yı kesin bu arada Hayabusa. Şu an üste doğru yürümen lazım, gölgeye dönebilir. Aynen. Tamam. Tamam git alta.
星々と同じ
Haydi abi. Bak şu anda mesela mor atman lazım. Yani mora geçmiş olman lazımdı.
Helal. Aa, aa Dyrroth nereye attı lan? Yani sırf adamlar çok kötü diye üstüne Fox alıyorsun, adamlar seni kesemiyor. Bir de takımın kazanıyor.
ロードに攻撃するわよ。
Yani böyle bir Tigreal herkesin takımına nasip olur umarım. Burada da olayı anlatayım. Yani burada da morla beklemen lazım. Bak Minarta'yı izliyorsun ya, bak şu an herkes Gusa ve Tigreal'e Fox atıyor değil mi? Bak bilerek üstte onu görüyorsun. Yani şu an sana sersem atacak kimse yok oyunda. Yani dört kişi var rakipten. dördü de sersem atmıyor. Ve fokus sende değil yani tam olarak mor ulti kullanmanın yeri burası. Hatta direkt mor ve ışından basman lazım. Ayrıca Tigreal için çok iyi pozisyon, yani Tigreal'in ulti basacağını düşünüp bak burada sarıya geçiyorsun.
あなたのと同じくらい。
Bu yüzden çok geç kalıyorsun. Yok abi yani senin direkt mor ışından yani ulti artı ışından kombosuna çalışman lazım. Dyrroth'un skill'e bak ya. E, tebrikler, çok iyi oynadın. Herkesin büyücüsünden beklediği performans. E, hemen üste git, sonra Lord alın. Şu an mesela Lord'u pinglemen lazım. Arkadaşlar şu pingleri kullanın. Oyunda kimse ne yapacağını bilmiyor. Yani şu an rakibi kestiniz. üç kişi ölü, rakibin ormancısı dahil. Bu yüzden Lord'a iki tane ping atacaksın. Lord'a saldırın, Lord'a saldırın diyeceksin. Sen burayı ittir, Lord orta koridora gelecek. O yüzden senin buradan devam etmen lazım. Yani bir dalga daha ittirip sonra savaşmak istiyorsan mid'e gidersin. Evet, burayı ittirip... Aa, bir dakika, mid'e gitmene gerek yok sanırım. Yani şu an yok. Burayı hemen ittir. Bu arada önde ittirmen lazım. Aynen, yani bu şekilde rakibin base'ine doğru ittirmen lazım. Çünkü mid'deki savaşa katılmak istiyorsun şu an. Evet, dümdüz mid. Bak moru al. Tigreal güzel bir hareket yapınca yani moru alıp Tigreal beklemen lazım. Sen yine sarıda bekliyorsun. Bak Tigreal, aa Odette bak boşuna ulti bastı abi, ne olur moru al artık. Moru alıp bekle, heh bekle. Bak Tigreal girecek şimdi. Bekle abi, Tigreal ulti bastın, dur. Yok yine sarıyla girdin. Yani sanırım kazanacaksınız her türlü. Mia falan çok fazla vuruyor ama sen Tigreal engage'ini bekleyip ondan sonra ulti ışından da girmen lazım. Hayabusa minyonları temizledi ama orta koridorda minyon var bir tane. Mia kuleye vurmuyor bu arada. Kanka Mia'ya bak. Mia kuleye vurmuyor. Neyse ki minyon bitirdi. Oha ne kadar kasmış lan. Neyse ben senin oynayışını hiç beğenmedim. Hiçbir şey yapmadın ama maçta anlattığımı düşünüyorum. Bu arada yirmi üç yıldızmış.
E, olay şu. Erken oyunda e, eğer bir versus bir sen yani Odette'le e, koridorda duruyorsan level dörtten önce e, takasa girebilirsin. Ama onun dışında güçsüz bir karakter yani sağa veya sola giderken yani çete savaşlarında dikkatli olman lazım. Level dörtten sonra sen çok üstünsün. Yani Odette ulti bastığında çünkü sen de engelleyebiliyorsun. Ops, bir dakika. Sonra mor ve ışınlan kombosunu öğren, yani mor ulti ve ışınlan. Yani olay şu, senin yapman gereken şuydu bazı savaşlarda eğer yani Tigreal falan ultiyle rakibi sersemletiyor ya. Sen de şu şekilde yapacaksın. Hemen Tigreal bak ulti bastığında değil, basmadan önce, yani Tigreal önce bir saniye odaklanıyor, ondan sonra sersem basıyor ya. Tigreal ışından ultiye başlarken senin de direkt mor ışınlan'a girmen lazım. Senin hasarını yedikten sonra sersemleyecekler. Ondan sonra bir tane ikinci yetenek basıp sarıya dönüp diğer ultini basacaksın. Adamlar sersemden çıkmasına rağmen ölecek direkt. Tamam mı yani senin tankın kafa atarken sen de mor ışınlanla girmen lazım, bunu çalış kendin. Öyle yani, bu kadar benim söyleyeceklerim. Eğer eklemek istedikleriniz varsa yorumlarda belirtin. Umarım analiz hoşunuza gitmiştir. Yani bu arada ben yani her videoda söylüyorum ama e, liginiz düşükse, çok iyi bir oyuncu değilseniz, yani ego kasmadan kendiniz söyleyin iyi oyuncu olup olmadığınızı. E, zor karakterleri oynamayın bence. Yani yirmi yıldızsın. E, Lunox'a da beş saniyede bir tane tuşa basıyorsun, gidip Lunox oynamaya çalışıyorsun. Yani git Nana oyna, Vexana oyna, Kimi oyna, düz vuruş yap, ne bileyim. İşte Lilia falan oyna, skill spamla sadece. Yani Lunox gibi böyle komboya bağımlı bir karakter oynamak zorunda değilsin. Hatta oynamazsan daha çok kazanırsın bence. Tabi bu arkadaş da biliyorum hep Kagura Lunox falan oynuyor. Neyse, hakkında hayırlısı olsun. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Eğer dediğim gibi elli beğeni gelirse sizden birisini analiz edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.